Aa, burada bir chest varmış. İçinde ne var acaba? Aa, burası boş. Hayır! Hayır! Bataklığa battım. Hayır, çıkamıyorum. Hayır! Aa, burada bir yer var. İnşallah geçen seferki gibi bir tuzak değildir. Bakalım. Aa, chest. Aa, diamond. Diamond. Hayır. Hayır. Aa, burada bir yer var. Orada da chest. Bir dakika, bir etrafını inceleyeyim. Acaba bu da mı tuzak? Yok, herhalde değil. Chest. Hiçbir şey yok. Bu da neydi? Hayır! Hayır!
Merhaba arkadaşlar. Son yaptığımız tuzakta bir fail oldu. Yani.
Evet. Çok doğruydu. Çok doğru bir şey söyledin.
Bence de şu
İşte size gösterelim. Bir fail oldu. Tuzak videosu çekiyoruz.
Fail. Şu tuzak bir fail.
Şimdi bakın, şimdi ben buradan geçince şimdi benim ikisinin de açılması lazımdı. Ama bir tanesine tek basmışım ve aşağı düştüm. Ama sonra bir daha geri gelip sonra yeniden ikisine basıp geldim. O yüzden hani bir fail'dı ama hani kusura bakmayın.
Ve biz bugünlük bizden
Bir dakika.
devam.
Şimdi hayır, bir devam yapacağım. Şöyle büyük bir ender tahtası yaptık. Bunu da göstereyim. <laughs> Göstermek istedim. Neyse. Bir ender tahtası yaptık işte. Fırlatıyoruz ok.
Tabii sen isabet alamıyorsun. Bak ben isabet aldım.
Ben sana çarpıyorum.
Ama vermedi ya. Aldın mı? Hayır.
Aa, verdiği yere baksana.
Dur ya dur. Bak sen benim gibi okçu değilsin tabi.
Diamond.
Ben bakmadan bile ateş açarım. F1'deyim şu anda.
Al sana. Al al. F1 de değil. Al sana F1 F8 tam ekran yapacağım.
Oha, vurdum.
Neyse arkadaşlar.
Yeminle vurdum. Evet, bugünlük.
Bu bizim eğlencemizdi. Neyse, bizden bugünlük bu kadar.
Aa.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.